Ve yine yeniden paragraf taktikleri kampıyla sizlerle birlikteyim gençler. Bundan önceki paragraf taktikleri çok sevildi, çok izlendi. Sosyal medyada öğrenciler tarafından, derece yapmış öğrenciler tarafından çokça paylaşıldı. Çokça güzel yorumlar aldık. Bundan dolayı da açıkçası mutlu ve gururluyum. Bu senede yani 2025 YKS tayfa içinde yine harika baştan bir paragraf taktikleri kampı yapacağım. Burada her taktikle ilgili 5 tane soru birlikte çözeceğiz. Bu sorular önceki yıllardan tabii ki farklı olacak. Bu arada bu paragraf taktiklerini unutma. Şu elimde tuttuğum Türkçe video ders kitabında yapacağız. Hem buradan biliyorsunuz 20 günde TYT Türkçe kampını yapmıştık ki yeni bitti. Biter bitmez de paragraf taktikleri kampına başlayacağız demiştik. İşte başlıyoruz. Bu kamp boyunca kılavuzumuz şu kitap olacak. Hemen öncesinde sana ufak birkaç bilgi vermek istiyorum. Sonra bu videoda paragrafla ilgili yapman gereken ya da bilmen gereken 10 bilgiyi sana aktaracağım. Yarından itibaren de tek tek her konuyla ilgili taktiklerimi ve soru çözümlerini seninle paylaşacağım. Öncelikle bu kitapta paragraf taktikleri yer alıyor. Sonrasında o taktiklerle ilgili uygulama yapabileceğimiz, sizlere gösterebileceğimiz sorular yer alıyor. Ama devamında senin soru çözmen gerekiyor. Şimdi eğer paragrafa yeni başladıysan ya da çok yanlışın çıkıyorsa sakın ha ama sakın ha deneme çözme ya da deneme çözmeye devam etme. Yani bunu ne zaman seyrediyorsun bilmiyorum bu videoyu. Ancak temel anlamda yapman gereken şey şu paragrafta konu bazlı soru çözmen. Mesela bak bu kampta sana önereceğim kitap şu. Yani benim içinde 800 tane sorunun yer aldığı ki ÖSYM formatına hazırlanan şu kitabı tavsiye ediyorum. Sen de açacaksın kitabı. İlk başta tabii mesela biz sıralama sorusuyla başlayacağız. Hemen açacaksın, sıralamayla ilgili soruları çözmeye başlayacaksın. Yani onunla ilgili atıyorum 70 tane 80 tane soru çözdün. Anladın. Devam edeceksin. İkinci güne geçeceksin. Atıyorum ana düşünce. Açacaksın ana düşünceyle ilgili içinde 150 tane soru var. Bunları çözeceksin. Sonra yardımcı düşünceye sana anlatacağım. Açacaksın yardımcı düşünceyle ilgili 150 tane soru çözeceksin. Yani tüm soru tiplerinden onlarca hatta yüzlerce soru çözdükten sonra artık denemeye geçeceksin. Eğer tabii ki o konu zihnine oturduysa sakın ha ama sakın ha tekrar söylüyorum. Konu bazlı çalışmadan önce, konu bazlı soru çözmeden önce sakın ha deneme çözme. Moralin bozulur. Zaten bir mantığı da yok. Deneme nedir? Deneme şudur. Bütün konuları bitirdin. Bütün paragraf taktiklerini, tiplerini hallettin. Ve ondan sonra denemeye geçip kendini deneyeceksin. Adı gibi. Dolayısıyla bu kitabı ya da elindeki paragraf kitaplarını bitirmeden önce konu bazlı, tekrar söylüyorum, konu bazlı gitmen ilk başta çok çok önemli. Ondan sonra denemeye geçebilirsin ya da bunları yapmadan denemeye geçmiyorsun. Paragraf taktiklerinin ilk günde vereceğim en önemli ipucu bu. Bunu unutma. Yine birazdan maddeleri sıralayacağım ve şunu senden isteyeceğim. Lütfen ama lütfen her gün paragraf sorusu çöz. Çünkü paragraf bir antrenman gibi. Mesela bana deseler ki Deniz çık şu 5 kilometreyi işte 20 dakikada koş. Ya koşabilir miyim? Koşamam. Ya ilk gün belki bir saatte koşarım. Ama sonra ne olur biliyor musunuz?
Zamanla hani bir saatte koşuyordum ya, sonra bunu 55 dakikaya düşürürüm. Koşmaya devam ederim. Bir hafta sonra bu 50 dakika olur. Sonra bir ay sonra 45 dakika olur. 2 ay sonra 40 dakika olur. 6 ay sonra bu 35 dakika olur. Bir sene sonra bu 25 dakika olur. Belki 2 sene sonra bu 20 dakika, belki altına düşer. Yani paragraf da aynen böyle ki biliyorsunuz sınavların merkezinde kesinlikle artık paragraf var. 2024 YKS'de gördük ki hem TYT Türkçe'de hem de AYT Edebiyat'ta, mesela matematik dışında o biraz kazıkmış, onu bir kenara bırakıyorum. Orada büyük ayıp etmiş ÖSYM. Onun dışındaki diğer derslerde sorular basit. Türkçe'de de öyle. Mesela dil bilgisi, edebiyatta edebiyat çok basit ama paragraf eleyici. Yani ÖSYM son 3-4 sene boyunca yaptığı sınavlarda gösteriyor ki son 2 sene bunu kesinlikle kanıtlıyor. Kardeşim diyor, ben diğer derslerden ya da dil bilgisinden ya da şuradan ben kolay sorarım ama paragrafta elerim diyor. Burada şu ortaya çıkıyor. Hocam ben zaten paragrafı yapıyorum. Yapıyorsun da bununla birlikte hızlı yapman da önemli. Bak burada hız kelimesini hatta şuraya bir yere ekleyeyim. Çok çok önemli görüyorum. Onun altını defalarca çiziyorum. Eğer sen 40 tane soruyu, hadi 7 tane dil bilgisi sorusunu at. Anlam sorularını da içerisine alıyorum. 33 tane anlam sorusu. Hani sözcükte anlam, cümlede anlam. Ya bunları mesela 50 dakikada çözüyorsun. Ya bunun bir anlamı olmaz ki. Atıyorum ya da 1 saatte çözüyorsun. Bunu hızlı çözdün mü sana katkısı olur. Çünkü sen o soruları atıyorum 35 dakikada çözdün. Bu ne demektir? Diğer rakiplerine göre 15-20 dakika kazandın demektir. İşte o zaman geçeceksin, diğer basit sorulardan daha fazlasını yapacaksın. Yani diğerleri 20 dakika vakit kaybetti. Diğer basit sorulardan atıyorum 30 tane yaparken sen geçeceksin, 50 tane yapacaksın. Dolayısıyla onların önüne zaten geçmiş olacaksın. Yani her şeyin temelinde kesinlikle paragraf var. O yüzden paragraf kampını çok ama çok önemsiyorum. Paragrafı çok önemsiyorum. O yüzden kendini paragrafta geliştiriyorsun. Her gün antrenman yapıyorsun ve sınava kadar inanılmaz derecede kendini hızlandırıyorsun. Bunu yaptığında inan ki o sınavda başarılı olacaksın. Şimdi ben bu kitabı, Türkçe video ders kitabını şöyle başucuma bıraktım. Biliyorsunuz bu başucu kitabı her anımda manevi anlamda benim yanımda bu kitap. Tüm çalışmalarımı oradan yapıyorum ve baktıkça da ya mutluluk diyorum ya, böyle bir kitap yazmışız, oluşturmuşuz. Hem Türkçe kampını hem paragraf kampını buradan yapıyoruz. Daha ne olsun. Şimdi gel ekranımız değişsin. 10 maddede öncelikle paragrafla ilgili bilmen gerekenleri ya da unutmaman gereken şeyleri sana hatırlatalım. Hemen ekranımız değişsin. Madde 1 diyelim. Şimdi paragrafta yanlış yaptığımız şeylerden bir tanesi şu. Metni okuyoruz, sonra soru kökünü okuyoruz vesaire. Ya bu yanlış. Öncelikle soru kökünü okuman gerekiyor. Soru kökü sana ne yapman gerektiğini zaten ifade ediyor. Mesela bak burada da örnek vermişim. Demişim ki kendinizi bir meydanda hayal edin. Çok güzel bir meydan olsun. Mesela İstanbul'un çok güzel bir meydanındasın. Taksim meydanında diyelim.
Yani nereye gideceksin bilmiyorsun. Ne yapacaksın bilmiyorsun. Ama çok güzel sağa sola kendini savuruyorsun. Bu olmaz ki. Öncelikle çok güzel bir yerde olsan da nereye gideceğini bilmen gerekiyor değil mi? O yüzden soruyu çözerken de ne çözmen gerektiğini, neye dikkat etmen gerektiğini bilmen gerekiyor. Bir, soru kökünü çok dikkatli bir şekilde okuyorsun. Özellikle olumsuzluk olan bir yer varsa bunu çiziyorsun. İlk taktiğimiz şu. Önce soru, devamında metin ve sonunda şıkları oku. Ama bazı soru tiplerinde değişebilir bu. Mesela anlatım biçimleri sorusunda ya da anlatımın özellikleri sorusunda öncelikle şıklara bakmak avantaj olur. Onu zaten taktikler kampında ben sana aktaracağım. Ama %95 önce soruyu okuyorsun, metni okuyorsun, sonra şıkları okuyorsun. Burada da ifade ettik. Soru kökünü çok iyi anlaman gerekiyor. Çünkü ne diyoruz? Soruyu anlamak cevabın %50'sidir. O yüzden soru kökünü iyi anlıyorsun ve çiziyorsun. Özellikle olumsuzluk içeren kökleri çiziyorsun. Çünkü bazen ben de kaçırıyorum. Mesela bakıyorum bakıyorum. Ya diyorum soru yanlış diyorum ama sonra bakıyorum eyvah diyorum burada değildir diyormuş ya da çıkarılamamaktadır diyor. Hele hele altı çizildiyse ona hiç dikkat etmiyoruz. O yüzden bazen çok basit bir soruyu kaçırabiliyoruz. Sen okuyacaksın, altını çizeceksin. Mutlaka olumsuzluk kökünü yuvarlak içerisine alacaksın, unutma. Üçüncü nokta, parçanın tümünü okuyacaksın. Bazen paragraf soruları uzun olması yönüyle bizleri korkutur. Ama şunu unutmayacaksın. Hemen ben başta söyleyeyim. Bir metin paragrafta ne kadar uzunsa inan ki cevap o kadar basittir. Bak tekrar söylüyorum. Bir metin, paragrafta verilen bir metin eğer uzunsa inan ki cevabına ulaşmak o kadar kolaydır. O yüzden uzun sorulardan kesinlikle korkma ve parçanın tamamını oku. Ya yarıya kadar okudum kardeşim ben bunu hallettim deme. Mesela ana düşünce sorularında ben bunu taktik olarak aktaracağım tabii ki. İlk cümlelere ve son cümlelere dikkat et diyeceğim. Çünkü cevap çok büyük bir ihtimalle orada saklı. Ama bu şu demek değildir ki diğerlerini okuma. Ya bu inanılmaz bir hata olur, saflık olur. Çünkü bazen öyle olmuyor. Evet %50, %60 mesela ana düşünce sorularında öyle ama %40'lık payı çöpe atmaya lüksümüz var mı? Böyle bir hata yapma şansımız var mı? Kesinlikle yok. O zaman ne yapıyorsun? Parçanın tümünü okuyorsun, altını çiziyorsun. Anahtar kelime olarak görebildiğin, belirleyebildiğin şeyleri de yuvarlak içerisine alıyorsun. Şimdi dördüncü taktiğimiz metni ağzınla değil gözünle oku. Mesela ben şimdi okuyorum. Paragraf sorularını çözmek kadar zamanda son derece önemli. Bu nedenle bu tarz sorularda hızlanmak için parça ağzımıza değil başını oynatmadan gözlerini okumaya alıştır kendini. Bak şimdi ağzımı okudum, tamam sesim çıkmıyor çünkü sınavdayız. Başkalarını rahatsız etmememiz gerekiyor. Ama ne oldu? Vakit kaybettim. Çünkü ağzımla okumak inanılmaz yavaş göz okumaya göre. O yüzden ben gözümü okuyacağım. Bak şimdi gözümü okuduğum zaman daha hızlı bitecek. Bak bitti. Gördün mü? Aradaki farka bak. O yüzden metni ağzınla değil gözünle okumayı alışkanlık haline getiriyorsun. En temel anlamda buna da dikkat ediyorsun. Gelelim 5. maddeye. Kişisel görüşlerini kapının dışına bırak. Ya Paragrafta sana şöyle dese de sıfırın altında bir su donmaz. Ya hocam saçmalama, böyle bir soru mu olur? Donar, bu soru yanlış dediğin an sen kaybediyorsun. Hani böyle bariz bir örnek çıkmaz ama ya inan ki paragraf sorularının temel mantığı şudur. Paragrafta bir çerçeve çizilir. Doğru ya da yanlış. Senin işine gelir ya da gelmez. Senin aklına uyar ya da uymaz. Sen o çizilen çerçeve içerisinde düşünmelisin. Kendi kişisel görüşlerini de katarsan kaybedersin. Bak tekrar söylüyorum. Kişisel görüşlerini katarsan kaybeden sen olursun. O yüzden kişisel düşüncelerini kesinlikle kapının dışına atıyorsun. O çerçevenin içerisine odaklanıyorsun. Bu da yine önemli bir madde. Hiçbir paragraf sorusu sizden kişisel düşüncelerinizi istemez. Kişisel düşüncelerini isterse orada 3 milyon cevabın olması gerekiyor. Çünkü herkesin bakış açısı farklıdır. Bunu unutma. Bazen ellerimi şöyle oynatıyorum ama kamera çıkmıyor. Neyse, buna da dikkat edeceğiz. Şimdi gelelim 6. maddeye. Tüm şıkları okuyun. Bazen şunu yapıyoruz. Soru kökünü okudum. İşte parçayı okudum ve A şıkkını okudum. A dedim, cevap bu dedim. Ama bazen paragraf soruları şöyle geliyor. Hangisi daha kesin olarak çıkarılabilir? Hangisi daha yakındır? Hangisine daha fazla ulaşılabilir vesaire. Bu tarzı sorular gelebilir ya da cevapta böyle bir şey olabilir. O yüzden daha doğrudur, en uygundur soru tarzına dikkat ediyorsun. Bak bu ayrıntı gözden kaçırırsan A şıkkını buldun mu hemen işaretlersin, yanlış yaparsın. Belki de cevap E şıkkında. O yüzden emin olsan da hızlı bir şekilde diğer şıkları da okuyorsun. Çünkü bazen bu konuda da doğru yapabileceğimiz soruları kaçırabiliyoruz. Aman aman dikkat. Şimdi gelelim ilk ve son cümlelere. Özellikle ana düşünce sorularında ilk ve son cümle çok önemli. Çünkü düşüncenize ben size bir şey anlattım, anlattım, anlattım. Yarım saat boyunca konuştum ve dedim ki ya işte özetle böyle kardeşim. İşte görüyor musun? İşte bana böyle yaptı. Yani son cümle çok önemli. Son cümlede ben ana düşünceyi özetlerim ya da ilk cümlede de giriş yaparım. O yüzden sen ilk ve son cümlelere çok çok dikkat ediyorsun. Özellikle ana düşünce sorularına ki biliyorsunuz yardımcı düşünce, ana düşünce soruları sınavda en çok buradan geliyor. Yani soruların %30'u ana düşünce sorusu olacak. O yüzden bu maddede çok çok önemli. Gelelim 8. maddeye. O halde, halbuki, oysaki, öylesi gibi bağlaçlara dikkat ediyorsun. Neden? Çünkü bunlardan sonra gelen cümleler sorunun cevabı hakkında önemli ipuçları barındırmaktadır. Yine çoğunlukla ana düşünce ve konu sorularında böyledir. Öyleyse bu durumda şu farkla ki halbuki, aslında, esasen, oysa, o halde, kısacası bunlar çok önemli. Tekrar söylüyorum, bunlara çok dikkat ediyorsun. Şimdi en önemli maddelerden bir tanesine geldik. 9. madde, geçmiş yılların sorularını çözün. Bana soruyorlar, diyorlar ki hocam sizce hangi paragraf kitabını alalım? Ya ben diyorum ki kardeşim bana bunu sorarsan ben sana şu cevap veririm. Derim ki Deniz Hoca'nın paragraf kitabını al. Bu kitap gerçekten çok kaliteli bir ekip tarafından hazırlandı. İçerisinde 800 tane soru ÖSYM formatında yer alıyor.
Öneririm. Ama kabul etmek gerekiyor ki her zaman en iyi soru bankası ÖSYM'nin çıkmış sorularıdır. Her zaman sen bunları baz alacaksın. Her zaman bunları çözmeyi öncelik haline getireceksin. Dolayısıyla mutlaka ve mutlaka ben senin yerinde olsam ÖSYM'nin son 5 senede sormuş olduğu soruları çözerim. Peki sadece TYT Türkçe'de mi? Hayır, TYT Türkçe'de değil. ÖSYM sınav konusunda çok çok zengin, unutma. Mesela her sene TYT Türkçe var. Yani her sene ortalama 30 tane soru var diyelim. 5 senede 150 tane soru yapar. Bitti mi? Hayır. Aynı zamanda 5 tane de KPSS sınavı var. Hani ön lisansı katmıyorum. Normal KPSS lisansı alalım. 5 tane de KPSS sınavı yapılıyor. Etti 300 tane soru. Hadi oralarda da 20'şer soru sorulsa etti 100 soru. Bitti mi? Hayır. Her sene 3 tane de ALES var. Biliyorsunuz akademik anlamda ilerlemek isteyen öğrencilere yapılan bir sınav. Orada da 70 küsür soru var. 3'er tane yapılıyor her sene. 5 sene bakacak olursan kaç oluyor? Ben sayı sözelci olduğum için tam hesaplayamıyorum. 15 tane yapıyor tabii ki. 15 çarpı 70 olarak hesapla, ortama 1000 soru da orada var. Yani önünde binlerce, hatta 1500'e yakın soru var. Hatta sen son 6 yılı çöz. Bunu yaptığın zaman muazzam derecede ÖSYM'nin mantığını da çözmüş oluyorsun. ÖSYM'nin soru tiplerini görmüş oluyorsun ki ALES'te daha farklı soru tipleri geliyor. Mesela 200 sayfada sadece bir yerden soru geliyor. İşte soru kökleri yok, orada cevaplar var vesaire. Sen ona göre çözüyorsun. Daha değişik tarzda sorular var. Mutlaka ama mutlaka ALES çözüyorsun, KPSS'yi çözüyorsun, TYT çözüyorsun. Ya da tam tersi, mesela ALES için izliyorsan gidiyorsun KPSS ve TYT'de çözüyorsun. Hatta DGS'de var, o soruları çözüyorsun. Mutlaka ama mutlaka çıkmış soruları çözüyorsun. Bence en iyi soru bankası Deniz Hoca'nın soru bankasından sonra çıkmış sorular. İşte onu da ihmal etmiyorsun. Ve şimdi geldik en önemli taktiğe. Paragraf çözmeyi alışkanlık haline getir. Ya öğrenci şunu yapıyor. Paragrafa başladım, 10 gün oldu, 1 ay oldu, ben de yükselmiyorum. Ya paragraf videonun başında da söylediğim gibi bir antrenman gibi, bir koşucu gibi, tamam mı? Kendi koşucu olarak düşün. Nasıl ki 3 aylık, 6 aylık çalışmayla sen bir koşma yarışmasına katılamazsan aynı mantık burada da geçerli. Her gün koşman lazım ve her gün koştuğunda da hedefinin bir önceki koşudan daha düşük olması gerekiyor süre anlamında. Yani dün 45 dakikada koştuysan bugün 44 dakikada koşmayı kendine hedef haline getireceksin. Bugün 44 dakikada koştuysan yarın 43 dakikada koşmayı hedef haline getirmen lazım. İşte paragrafta böyle atıyorum 30 tane soruyu 50 dakikada çözdün. Hedefin artık 49 dakika, mutlaka süre tutuyorsun. Atıyorum sonraki gün 49 dakikada mı çözdün? Ondan sonraki hedefin 48, 47, 46, 45, 44, 43, 42, 41. Bu herkese göre değişir ama böyle hedef belirliyorsun, süre tutuyorsun ve kendini hızlandırıyorsun. Bu bence en önemli taktik. İşin özü bu. Bir aylık çalışmayla, 2 aylık paragraf çalışmasıyla kusura bakma sen 5 kilometreyi 15 dakikada koşamazsın. Sen bunun için en az bir sene boyunca Paragraf çözmeyi alışkanlık haline getirmiş olman gerekiyor ki bence bu konuda şu anda bu videoyu seyredenler içerisinde 11. sınıf varsa çok şanslı, 10. sınıf varsa daha da şanslı. Çünkü hemen çözmeye başla. İnan ki 3 senede, 2 senede sen o paragrafın içinden geçersin. Parçalar, ezer, geçersin. Hiçbir paragraf sorusu seni engelleyemez. İşte uzun bir süreye ihtiyaç var. Ama 12. sınıfsan, yani önünde bir sene varsa ya da mezuna kaldıysan yine üzülme. Çünkü önünde 11 ayın var. 11 ayda yine sen o paragrafı parçalarsın ama diğerlerine göre daha fazla çözeceksin. Mesela 10. sınıftaysan ben sana her gün 10-15 soru çözmeni tavsiye ederim. 11. sınıfta bu 20 olmalı. 12. sınıfta 20'nin altına hiçbir şekilde düşmemeli. Gerekirse 25 soru çözmen gerekiyor. Hap gibi ya, düşün ki Allah korusun bir hastalığın var. Her gün bu hapı içmen gerekiyor. İşte böyle düşüneceksin. Her gün 20 tane paragraf sorusunu çözeceksin. Diyeceksin ki ben bugünkü hapımı aldım. Devam. Yarın görüşürüz. İşte taktiklerimiz bu. Böylelikle sana 10 maddeyi aktardım ki en önemlisinin bu olduğunu söyledim ve hızın da çok önemli olduğunu videonun başında tekrarlamıştım. Hızlı çözmek doğru çözmekten bence daha önemli. Yani sen 30 tane soruyu 60 dakikada çözüyorsan onun yine bir hükmü, bir anlamı kalmayacaktır. Onu çok daha kısa sürede çözmüş olman gerekiyor. Bunun için de antrenmanlarla kendini ne yapacaksın? Hızlandıracaksın. Burada sana 10 maddede paragrafla ilgili bilmen gerekenleri anlattım ama bence daha önemlisi nasıl çalışman gerektiğini söyledim. Dedim ki konu bazlı çalışacaksın. İlk başta konu bazlı gideceksin. O konuda kendini kusursuz hale getireceksin. Bütün konularda kusursuz hale geldikten sonra ya da en az kusurlu hale geldikten sonra deneme çözüp kendini sürekli zihinde tutacaksın. Bir soru tipinde çok fazla yanlışın çıkıyorsa o soru tipinde de tekrar tekrar sorular çözeceksin. Bu şekilde ilerlersen ve her gün çözersen dediğim gibi sınavda sen o paragraf soruların içerisinden geçer, ezer geçersin, parçalarsın. Herhangi bir şüphen olmasın diyorum. Ve böylelikle 0. günü tamamlamış olduk. Bugün paragrafla ilgili genel bir mantıkla konuştuk. Tecrübelerimi sana aktardım. Yapman gerekenleri sana aktardım. Ve 10 maddede paragrafın adımlarını tek tek sıraladık. Yarın artık paragrafla ilgili taktiklere başlıyoruz. Birinci günde yarın saat 12'de ki muhtemelen 12'de yayınlayacağım videoları. Görüşürüz. Şimdilik kendine iyi bak. Hoşça kal, sevgiyle kal. Bu videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı da tabii ki unutma. Çünkü 1 milyon aboneye doğru koşuyoruz. Hoşça kal.